C R I Türk Haber.
İyi günler. C R I Türk Haber Merkezi'nce hazırlanan günün gelişmelerini aktarıyoruz. Genelkurmay Başkanlığınca Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesi Aksoy Hudut Karakolu'na sınırın Suriye tarafından P Y D, P K K, Y P G işgali altındaki bir bölgeden teröristlerce roketatarlarla saldırıda bulunulmasının ardından misliyle mukabelede bulunulduğu, üçü roketatarı kullananlar olmak üzere on bir teröristin etkisiz hale getirildiği bildirildi. Başbakan Binali Yıldırım, iki Mayıs'ta Salı günü grup toplantımızı parti genel merkezinde yapacağız ve bu toplantıda da Sayın Cumhurbaşkanımızın partiye üyeliğini tekrar başlatmış olacağız dedi. Yıldırım, on altı Nisan'da yapılan halk oylamasının ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kurucusu, ilk genel başkanı olduğu AK Parti'ye tekrar üye olmasının önünde engel kalmadığını belirterek, iki Mayıs'ta yapacağımız genel merkezdeki toplantıda Sayın Kurucu Genel Başkanımız ve liderimiz Cumhurbaşkanımızın üyelik girişini yapmış olacağız. yirmi bir Mayıs'ta da AK Parti'nin olağanüstü kongresini toplayacağız dedi. Kültür ve Turizm Bakanı Nabi Avcı, Gelibolu Yarımadası'nda bulunan ve yurt dışına kaçırılan beş bin yıllık Guennol Yıldız Avcısı adlı heykelin New York'taki müzayedede satışının durdurulması için girişimde bulunulduğunu belirtti. Avcı, bu konunun herhangi bir eserin iadesiyle ilgili olmadığını vurgulayarak, bunun iki yüz yıldır devam eden büyük bir soygunun parçası olduğunu söyledi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in üç Mayıs'ta Soçi'de yapacağı görüşmede ikili ilişkiler, Suriye krizi ve terörle mücadelede işbirliği gibi konuların gündeme gelmesinin beklendiği bildirildi. Kremlin basın merkezinden Erdoğan-Putin görüşmesine ilişkin yapılan açıklamada, iki liderin Türkiye-Rusya ilişkilerini tüm boyutlarıyla ele alacağı belirtildi. Açıklamada Erdoğan ve Putin'in Suriye krizi, terörle mücadelede işbirliğiyle bölgesel ve küresel konuları değerlendirmesinin beklendiği ifade edildi. Almanya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Martin Schaefer, Avrupa Birliği'nin Türkiye ile üyelik müzakerelerine son vermesini istemediklerini, Türkiye'nin birçok sebepten Avrupa ve Almanya için büyük önem taşıdığını söyledi. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Geng Shuang, Çin hükümetinin vatandaşlarının din ve inanç özgürlüğünü yasalarla güvence altına alarak koruduğunu ifade etti. Çin'in çeşitli bölgelerinde yaşayan farklı etnik grupların yeterince din ve inanç özgürlüğüne sahip olduğunu vurgulayan Geng Shuang, bunun şüphe götürmez bir gerçek olduğunun altını çizdi. Çin'in Birleşmiş Milletler Daimi Temsilcisi Liu Jieyi, ülkesinin kitlesel girişimcilik ve inovasyon ilkesini geliştirmeyi sürdüreceğini ve iki bin otuz sürdürülebilir kalkınma gündemini hayata geçirmek için aktif şekilde çalışacağını dile getirdi.
Çin'in İnsanlı Uzay Programları Ofis Başkanı Wang Zhaoyao, iki bin on dokuz iki bin yirmi iki aralığında altmış tonluk yeni bir uzay istasyonu daha kurulacağını, bu dönemde birkaç insanlı uzay misyonu daha gerçekleştireceklerini açıkladı. Çin'in Sincan Uygur Özerk Bölgesi'nde yer alan kamu iktisadi teşebbüslerinin Kaşgar ve Hotan'da yaşayan on binden fazla yoksul vatandaşı istihdam edeceği açıklandı.
C R I Türk Ekonomi.
Avrupa Merkez Bankası Başkanı Draghi, Avro bölgesinin büyüme görünümünü çevreleyen risklerin daha dengeli bir şekle doğru ilerlediğini ancak risklerin hala aşağı yönlü ve ağırlıklı olarak küresel faktörlerle ilişkili olduğunu söyledi. Delek Drilling üst yöneticisi Abu, İsrail'den Türkiye'ye gaz götürülmesi projesi uygulanabilir bir proje. Bu talebi karşılamak için iki bin yirmi iki bin yirmi birde Türkiye'ye gazı verebiliriz dedi.
C R I Türk Spor.
Ziraat Türkiye Kupası yarı final ilk maçında Kasımpaşa sahasında Atiker Konyaspor'u üç iki yendi. Fenerbahçe'de teknik direktör Dick Advocaat'ın sezon bitmeden kulüpten ayrılması gündemde. Deneyimli teknik adamın Hollanda milli takımı teknik direktörlüğü görevini kabul etmesi bekleniyor.
C R I Türk Hava Durumu.
Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü'nden alınan verilere göre genellikle az bulutlu ve açık, zamanla iç ve doğu kesimlerin parçalı ve yer yer çok bulutlu, Doğu Karadeniz'in iç kesimleri, Doğu Anadolu'nun batısıyla Kahramanmaraş, Osmaniye, Sivas, Kayseri, Tokat, Erzurum, Bingöl, Ardahan ve Adıyaman çevrelerinin kısa süreli ve yerel olmak üzere mevzi sağanak yağışı geçeceği tahmin ediliyor. Hava sıcaklığında önemli bir değişiklik beklenmiyor, ülkemiz genelinde mevsim normalleri civarında seyrediyor. C R I Türk Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri sunduk. Tekrar birlikte oluncaya değin, hoşça kalın.